Bastım.
Abi ben de böyle oldu.
Arkadaşlar bir dakika.
Ben de böyle.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu oyuna yeni başladım.
Ne yapıyorsun tatlı?
Arkadaşım da başladı. Kanka.
Efendim.
Biraz gel buraya kanka, yanıma gel ya.
Hoppa.
Sesin gelsin bana biraz. Arkadaşlar ben buraya yeni başladığım için yani yeni...
Kendi kalene attı.
Abi ben vallahi çok değişik oldu. Abi çok değişik oldu şimdi. Dur bir dakika. Olmuyor, böyle de olmuyor.
Oyun kasıyordu bende.
Bende de kasıyor kanka.
Ben de şimdi kasmıyor.
Bende de.
Ay yine kastı.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Allah!
<laughs> Ben yapmadım oğlum, hakem yapıyor hakem.
Hakem yaptı.
Oğlum hakem yapıyor. Kırmızı ışık gelince ortaya gel, tamam mı?
Ha?
Kırmızı ışık gelince ortaya gel. <laughs> Ben de geliyorum. <laughs> Arkadaşlar like atıp abone olursanız bizi çok, yine söylüyorum. Like atıp abone olursanız bizi çok mutlu ama çok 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 mutlu edersiniz, sevinirim.
Sen cezalı oynuyor.
Cezasını oynayacağız kanka zaten. Cezasına birazdan bu videoyu yükleyip çekeceğiz. Cezasına, tokatına. Tokatına oynayacağız arkadaşlar. Gol yiyen her bir tokat yiyecek. Arkadaşlar ilkten ben kaybediyordum, şimdi yeniyorum. İlk başta ne olduğunu anlamadım.
Sana çok kızgınım ve çok.
Dedim ki kanka niye oynamıyorsun?
Sana çok kızgınım, anladın mı?
Dur.
Ha? Oyuna çıkıyorum.
Ben de sus diyorum sana. <laughs> Arkadaşlar dışarı çıkmıyoruz. Koronavirüsün nedeniyle dışarı çıkmıyoruz. Arkadaşım şu anda şurada.
Ha?
Şurada. Üstten gol peşindeyim kanka. Hayır! Topu dondurdum.
Dondurma lan.
Kaleyi dondurmadım. Hayır! Kaleyi dondurdum sonunda. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar şu anda çok stres oldum.
Abi!
Sonda arkadaşlar bu maç 2 el atacağız.
Abi ben oyuna çıkıyorum ya.
Niye lan?
Lan sen niye yeniyorsun?
Oğlum bana ne? Güzel oyna sen de. Şunu şuraya alalım.
Dur.
Benim sarkıcım kalmadı ki ya. Bu. <laughs> Alan. Oğlum bak. Kanguru gibi zıplama.
Gol arkadaşlar. Bence bu maçı ben yeneceğim. <laughs> Çünkü arkadaşlar bizi ekleyebilirsiniz. Yukarıda isimlerimiz yazıyor. Abi nasıl oluyor? Telefon kastı ya. Facecam'li video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Roblox'ta niye Facecam'li gelmedi? Orada kötüydüm yani. O videoyu izleyenler bilir zaten. Grip olmuştum. Size söylemek istemedim yani.
30 saniye.
Üzülmeyin siz de. 24. Oo! Oo, şu anda bilgisayarın masasında oturuyorum.
10 saniye.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır olmaz. Olmaz. Aha ben kazandım arkadaşlar. Arkadaşımın yüzünü göstereyim size. Kanka gel.
Geliyorum. Bam.
Arkadaşlar Kenan'ı tanıyanlar zaten tanır TikTok'tan. Hadi bakalım.
Beni
Kanka ikinci maçı ye.
TikTok'ta takip edebilirsiniz. Beni beğenebilirsiniz İnşallah.
<laughs> İnşallah. Hadi kanka başla.
Bekle geliyor.
Kanka hadi git.
Hadi.
Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Ben neredeyim ya? Hangisi? Ben buyum he. Oğlum kendi kaleme gol attım. Vallahi bak. Bu maçı sence kim kazanır? Sizce kim kazanır arkadaşlar? Aha kırmızı kart yiyecek. Hadi be yemedi. <laughs> Of. Vallahi çıldıracağım ha. Abi gol olmalıydı. Gol olmalıydı.
Hadi kızım.
Sarı kart yedi. Nasıl ya? Oğlum. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağız.
Al bakalım. Ne yapayım?
Arkadaşlar oruç tutanlar bir yorum yapsın şuraya. Ben oruç tutuyorum. Ama terazi orucu tutuyorum tabii ki de.
Ölün. Öl, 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 öl.
Sen bana vurabilirsin ama ben sana gol attım az önce kanka. Söyleyeyim ben sana. <laughs> Facecam kötü olabilir arkadaşlar. Zamanla işte. Dur lan.
Ne yapıyorsun kanka?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun? Çıldıracağım ya.
Söyleyeceksin tabii. Gülüm. Ben de oynama. Benimle oynama.
Ateşle oynama.
Ateşinle oynama.
Hu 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 hu.
Ateşinle oynama. 8.
Ya çeviririm miyim ben bu maçı ya? Çeviririm bence. Oho, çevirdim artık.
Yetiştim ben ha.
Uhu, iyi vurdum hatta. Bak şuradan şöyle. <laughs> Bam bam bam. <laughs> 9-11. Daha saniyemiz var. Çok saniye var. <laughs> Tabii iyi vuracağım. Benden iyi vuran mı olacak? Şu anda arkadaşlar Türkiye'yi temsil ediyoruz. Bu böyle kramponumuz marponumuz yok ama temsil ediyoruz.
Lan nasıl saydın?
9. mu 8. mi şeydik, sıradaydık. Çıldıracağım. 14'e 11. Yetişiyorsun kanka bana. <laughs> Kanka böyle zıplarsan bir dayak yersin artık. Oyun kastı. Kasmalar yüzünden çok şey, özür dilerim kanka. Arkadaş kanka diyorum ya. Şey, neden kasıyor? Facecam olduğu için birazcık yeni facecam açtım ya. O yüzden. Oh! Kavgaya geldi. Kanka topu bırakalım, tamam mı?
Tamam.
Top gel kavga edelim. <laughs> Bak kanka böyle kandırırlar işte adamı. Kanka hadi 20 olabilecek miyim acaba? Olamadım, olamadım. O kasıyor, çok fena kasıyor.
İnternet gitti.
Lan dur gitmedi, dur geliyor. Bir dakika, facecam gitti. Facecam gitti. Ha geldi. Hayır donacağım. He donmadım. Gol atayım ya. Donacaktım ya.
Maalesef.
Gol işte bu. Ve durdu.
Kazanan Seyit Deli.
Benim. Arkadaşlar şimdi gel videoyu sonuna başlayalım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olursanız böyle türler like gelecek. Haydi bay bay.
Lan bassana.
Lan ne oldu, dur. Oynamıyorum oğlum. Dur bir dakika. Video bitirdik ya.